Arkadaşlar merhaba. Bugünkü 11. sınıf zayıf akım tesisleri dersimizde telefon kutusu montajından bahsedeceğiz. Genel olarak arkadaşlar biz bina içerisinde telefon montajı yaparken ankastre sistemler olarak geçmektedir. Biz burada daha önceki haftalarımızda hatırlıyorsanız telefon prizi, telefon kablosu olsun onun çekiminden bahsetmiştik. Bugün de bir binada kullanılan telefon tesisatından, ortak hatlardan nasıl bağlantı yapılıyor, hangi elemanlar kullanılıyor ve nasıl kablo çekişleri oluyor, onlara bakacağız arkadaşlar. Biz bugün işte dediğim gibi biz katlarda bir bina olarak düşünürseniz katlarda, ara katlarda ve bina girişinde terminal kutuları kullanmaktayız. Bu kutular arasında haberleşmeyi sağlayarak biz telefon sisteminin çalışmasını sağlamaktayız. Burada da telefon terminal kutusundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Biz dediğim gibi telefon terminal kutularını kat, ara ve bina ana giriş terminal kutuları olarak biz gruplara ayırmaktayız. Yani ben katlarda da terminal kutuları kullanıyorum, aralarda da kullanıyorum. Bir de bina girişinde de ben terminal kutuları kullanmaktayım arkadaşlar. Biz şimdi arkadaşlar kattaki telefon prizinden gelen hatlarla, yani benim katlarımda bulunan telefon prizlerimden gelen hatları alıyorum. Bina girişiyle, bina giriş terminal kutusuyla haberleştirmek için ne yapıyorum? Ben burada kat telefon terminali bağlantısını kullanıyorum. Böylelikle ben buradaki haberleşmeyi sağlamaktayım. Ve arkadaşlar biz burada kat telefon terminali monte edildi. Bir kapaklı kutum bulunmaktadır. Buna da ben kat telefon terminali kutusu adını vermekteyim. Dediğim gibi bir kutu bulunuyor. Benim telefon terminal kutusu, telefon terminal, daha doğrusu kat telefon terminalimin geldiği kabloların bulunduğu kutuya kat telefon terminali kutusu demekteyim. Bunlar da arkadaşlar göründüğü üzere saç bir levha içerisinde yapılmıştır. Genel olarak koruma amaçlı kullanmaktayız biz bunları. Binada ve katlarda, bina girişinde ve katlarda bu şekilde karşımıza çıkmaktadır. Ve ben burada telefon terminali kutusunun içerisine terminal blokları kullanmaktayım. Bu bloklar içerisinde arkadaşlar karışıklığı önlemek amacıyla ya da dairelerden gelen ya da bir iş yeri ise ofislerden gelen telefon kabloları bu terminal bloklarından geçmektedir. Yapısından bahsedecek olursak arkadaşlar kat ve ara terminal kutuları gerektirdiği takdirde projeye uygun ya da benim çalışmama uygun bir şekilde istenilen yere konulmalı ve yeterli korumayı sağlayacak bir malzemeden yapılmalıdır arkadaşlar. Kabloları termine etmek için ise ben biliyorum ki teknik şartnamem bulunmaktadır. Ben bu teknik şartnameme göre kablolarım olsun, prizlerim olsun, dağıtım tablolarım olsun, bunlara uygun bir şekilde montaj yaptığım için burada da yine benim şartnameme uygun telefon irtibatını sağlayacak bir terminal bloğu kullanmalıyım arkadaşlar. Bu da dediğim gibi projeye uygun bir şekilde, şartnameye uygun bir biçimde bir blok olmalıdır. Benim ihtiyacımı ne derece bir blok karşılıyorsa ona uygun bir terminal blokları kullanmalıyım ve onu da telefon terminali kutusunun içerisine yerleştirmeliyim arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar telefon terminal bloğundan, telefon kat terminal kutusundan bahsettik. Burada da montaj ve bağlantılarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar telefon terminal kutusu bağlantısını yaparken öncelikle bizim için önemli olan nedir? Bir bağlantı şemasıdır. Ben bu tesisatı, bu montajlama işlemini nerede yapacağım? Bunun projesi öncelikle elimde olmalıdır. Ve bunun ben bir telefon tesisatı yapacağım için bunun için de benim bağlantı şemasına ihtiyacım bulunmaktadır. Öncelikle benim için önemli olan bağlantı şemasıdır. Biz bağlantı şemasını inceleriz ve burada telefon terminal kutusu olsun, kat terminal kutusu olsun ya da ara ya da bina ana giriş terminal kutusu olsun, nerelere montaj edilmesi gerekiyor? Bu şemaya göre ben bakıyorum ve oraya yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi burada yine montaj yaparken dikkat etmem gerekenler bulunmakta. Biz dikkat etmemiz gereken konulara, hususlara bakacak olursak burada kat ve ara terminal kutuları katlarda çalışmaya uygun yerlerde. Altını çiziyorum arkadaşlar, katlarda çalışmaya uygun yerlerde, nemli ve kuvvetli akım tesisatından uzakta bir yerde montajlamasını yapmalıyız arkadaşlar. Ve ben eğer nemli bir yerde montaj yapmam gerekiyorsa buna uygun şartlarda sıva üstü etanş bir terminal kutusu kullanmalıyımdır arkadaşlar. Buna da dikkat ediyorum burada. Biz kablo bağlantılarını yaparken de yine benim için önemli olan bir bağlantı şemasıdır. Biz bu bağlantı şemasına göre kabloların nereden çekilip nereye bağlanacağını görebiliriz. Daha sonra biz telefon sistemim için hangi kablo kullanılıyorsa bu kabloyu seçiyoruz ve iletkenlerin benim daireme olsun, ofislerime olsun girişini çekiyorum. Daha sonra da arkadaşlar oradan aldığım kabloyla telefon terminal kutusuna kablo bağlantılarımı yapıyorum.
Burada da arkadaşlar bir terminal bloğu gösterilmiş. Burada ne oluyor? Dairelerden ya da ofislerden gelen telefon kabloları burada gruplanarak bir blok haline getirilmiştir. Bu terminal bloğu da benim telefon kutusunun içerisinde yer almaktadır. Yine burada dikkat etmemiz gereken hususlar hemen hemen benzerdir. Çünkü aynı sistem üzerinde çalışıyoruz. Burada da dikkat etmemiz gereken hususlardan bahsedecek olursak benim telefon terminal kutum nemli ve yerlerden uzak olmalı ve benim kuvvetli akım tesisatından uzakta bir yerde monte edilmelidir. Ve ben arkadaşlar telefon terminal kutusunu monte ederken benim en az 2 metre yüksekliğinde bir duvara monte etmem gerekmektedir. Şimdi burada da teknik şartnamemize bakacak olursak, biz teknik şartnameye göre, kurallara göre hareket ediyorduk zaten bir elektrik tesisatında. Burada dikkat etmemiz gerekenler neler? Kat ve ara terminal kutuları yeterli korumayı sağlayacak DKP ya da PVC esaslı bir malzemeden yapılmalıdır. Ki bunlar da saç malzeme olarak karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Biz bu kutuları saç malzemelerden yapmaktayız. Kabloları termine etmek için de arkadaşlar ne yapıyorduk? Biz terminal blokları kullanıyorduk ve benim bu kutum zeminden en az 2 metre yükseklikte yer almalıdır. Buna da dikkat ediyorum burada. Ve ben kat ve ara terminal kutularını montaj ederken katlarda çalışmaya uygun olmalı, nemli yerlerden ve kuvvetli akım tesisatından uzakta bir yerde monte edilmelidir. Şimdi kat ve ara terminal kutuları zorunlu olarak nemli yerlere tesis edilecekse bu şartlarda da nem olsun, buhar olsun, toz olsun arkadaşlar. Bunları sızdırmayacak bir şekilde sıvı üstünde bir kutu olarak yapılmalıdır arkadaşlar. Bununla biz zaten nemli yerlerde kullandığımız malzemelere etanş ya da antigron malzemeler olarak dile getirmiştik. Burada da yine nemli yerlerde kullanacaksak etanş malzeme kullanmalıyız arkadaşlar. Şimdi bina ana giriş terminalinden bahsedecek olursak, burada bizim için önemli olan nelerdir? Bundan bahsedecek olursak yine aynı şekilde terminal kutuları gibi benim yeterli korumayı sağlamam gerekmektedir arkadaşlar. Yani yeterli korumadan kastımız nedir? Benim kutum saç bir malzemeden yapılmalıdır arkadaşlar. Şartnamede belirtilen ve projeye uygun bir kapasitede telefon bloğunu karşılayacak şekilde hazırlamalıyım kutumu ve Projeye uygun bir biçimde monte edilmelidir. Bina ana giriş terminal kutularında kullanılacak terminal blokları şartnameye ve projeye uygun kapasitede olmalıdır. Bina ana giriş terminal kutularına kurulacak bina ana giriş terminal sayısı ile telekom giriş terminal sayısı eşit olmalıdır arkadaşlar. Neden? Çünkü benim bina girişinden ne kadar ofis olsun, ne kadar daire olsun, bunlar ihtiyacımı karşılayacaksa ben buna uygun telekomdan giriş almalıyım ve terminal sayımı burada eşitlemeliyim arkadaşlar. Terminal minimum olarak belirlenen kablo çift sayısından az olmayacaktır. Buna da dikkat ediyorum. Eşit olmalı yani. Aynı kutu içinde olmak üzere telekom giriş terminalleri ve bina ana giriş terminalleri ayrı ayrı gruplandırılmalıdır. Ve son olarak arkadaşlar biz bina ana giriş terminal kutularını çok katlı binalarda her an giriş ve çıkışı mümkün olan nemsiz, aydınlık ve kuvvetli akım tesisatından uzakta bina içinde bir duvara tesis edilecektir. Ki zaten baştan beri bundan bahsediyoruz arkadaşlar. Ben telefon terminal kutumu monte ederken nemsiz yerde olmalı, nemli yerde kullanacaksam etaj bir malzemeden yapılmasına dikkat etmeliyim. Kuvvetli akım tesisatından benim uzakta olmalı ve zeminimden 2 metre yükseklikte monte edilmelidir arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorum. Arkadaşlar şimdi biz haberleşme ve bildirim tesisatlarında görmemiz gereken konuları gördük. Bir sonraki videomuzda da arkadaşlar yangın alarm sistemleri olsun, hırsız alarm sistemleri olsun. Yani daha doğrusu güvenliğimizi sağlamak amacıyla yapılan sistemler olsun, bunlardan bahsedeceğiz. Şu ana kadar biz haberleşme ve çağırma tesisatlarında televizyon tesisatı olsun, telefon olsun. Bir de bugün telefon kutusundan bahsettik arkadaşlar. Ve daha önce de diyafon tesisatlarından bahsetmiştik. Bunları görmüştük arkadaşlar. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.